Acil servisleri su bastı. Sel Hindistan ve Çin'de de etkili. Çin'in Dunhuang şehri ise kum fırtınasına teslim oldu. İtalya'nın Sardinya adasındaki yangınlarsa kontrol altına alınamadı. İşte dünyadan hava ve hava durumu manzaraları.
İngiltere'nin başkenti Londra'da etkili olan sağanak sele neden oldu. Yollar göle döndü, araçlar mahsur kaldı. Metro istasyonları kapatıldı. Hastanelerin acil bölümlerini su bastı. Hastalara hastanelere gelmemeleri uyarısı yapıldı. Galler'in büyük bölümü için gök gürültülü sağanak yağış uyarısı yapıldı. Yağıştan kaynaklanan ani taşkınların yolların kapanmasına neden olabileceği belirtildi. Hindistan'da muson yağmurlarının yol açtığı sel ve toprak kaymalarında hayatını kaybedenlerin sayısı 164'e yükseldi. Onlarca kayıp kişiyi arama çalışmaları da sürüyor. Çin, İnfa tayfununun etkisi altında. Tayfun ülkenin doğu kıyılarını etkisi altına aldı. Şu ana kadar can kaybı yaşanmazken yoğun yağış ve güçlü rüzgar hayatı olumsuz etkiledi.